KAVGANIN BÖYLESİ mi videonun adı?
UFC oynuyorlar.
Burada kızlar yok mu ya?
O mu?
Heh dur açtım. Let's go.
Bir tane sadece bir tane çirkin dayının fotoğrafı var.
Ne çakmıştım lan hepinize.
Aa şu karizmaya bakar mısın Özlem?
Seçeceğim. Uy, onu seç. Güzel birilerini seç de ağzı gözümüz gönlümüz seç.
Sen harbi terbiyesizlik yap. Lan bu Khabib değil mi ne amına?
Arkadaşlar aha ben bunu seçeceğim.
Osman benim kanka.
Osman benim.
Osman benim.
Kanka diyor ya bir de.
<laughs>
Ya Osman'ı da alacak kadar da.
Osman, Osman.
İkimiz de Osman'ı alalım bence.
Oha Tolunay karıştırırım.
Sen aptal mısın?
Ben bu kepçeyi alacağım çirkin diye. Buradan da şeyi tipini hangi kıyafetle geleceğini seçiyorsun. Amına koyayım şahtı şah pozu. Bir tane thumbnail pozu.
Ferguson mı diyor kepçe alacağım çirkin diye.
Tanga yok mu hocam? Kızlarla gelsin. Tangasız çıkartacağım kızlar.
Ay. Ay.
Aa buradan hareketini seçiyor.
Aa!
Flexit. Amına koyayım ben başka bir şey bas. Stamina diye bir şey var bak. Hep basma.
Oğlum Tolunay'a ne olmuş lan? Böyle bir tarz mı değişmiş Tolunay? Böyle bir değişik bir tarz gelmiş sanki Tolunay'a Ali, ne diyorsun?
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Burun estetiği.
Saçını değiştirmiş.
Saçı maçı böyle ne bileyim.
Kıyafet bu boyunlu.
Evlenmiş efendi bir insan olmuş bence.
Ha, izle videoyu, efendi görürsün şimdi.
Burun estetiği.
O enerji demek stamina. Amına.
Stamina hangi tuş ki?
Yenge de tam Tolunay ya.
Stamina senin enerjin anlamına geliyor.
Hangi tuş acaba?
Lan tuş değil enerji. Savunma yok. Ananı sikim bu savunma. Vurma lan. Arkada iki ikiliyi beraber basarsan.
Al bismillah. Beni bir bırak.
Lan amına. Oo Mike Tyson tak tak bak tık tak tuk.
Dur. Hadi hadi aslanım.
Ananı sikim ben öldüm.
Hadi. Huu! Tolunay'ı gebertme vakti hadi.
Vurma lan! Vurma piç! Ben ne yapacağım? Kilitlendim amına koyayım. Vurma.
Oo Tolunay dayak yiyor. Ali seni acilen UFC'de yenmem lazım. Bir ara gel.
Beni UFC'de
Oğlum bloktan lan ben
Oo!
Ya
yenemezsin kanka sen.
çıkamıyorum.
sekteri git.
Dur bir dur. <laughs> İşte, aa ananı sikeyim.
Yediğin dayakları ne çabuk unuttun amına koyayım.
Oo, vurdu vurdu
Tak! Ananı
Ya.
ve gol oldu.
sikeyim çok güzel. Tak! Amına koyarım
Ağzına sıçarım
Bitti, bitti.
derken.
Stamina bitti.
senin.
Tak! Tak!
Stamina bitti.
Amına koyarım. Tak! Oğlum arkadaki teller gitti.
Oy!
Derken bloğu bir koydum.
Adam öldü.
Amına koyarım vur. Dur ne diyor? Tak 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 Mike Tyson gibi, Mike Tyson gibi amına koyuyorum adeta Johnny.
Ya baba bu
Ananı sikeyim ne oluyor lan? Ben daha iyiyim.
adama efendi olduk dedik.
Dayanamam, ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? Ölmüş lan.
Oyun harbiden çok detaylı. Özden gibi işte iki tane mağara adamı anca oynarız değil mi? Yani ben dahil ki en başta kendimi
Kendimi de alıyorum içeri.
<laughs>
Az siktir bir anda yattım lan. Daha yeni başladık lan Özden, ne oluyor?
Aa!
Tolunay.
Hocam ne oluyor hocam?
Ayağı kırıldı. Ayağı kırıldı.
Yatırdım. Yes kazandım. Yes! Amına koydum. Bülent Başkan! Benim elimi kaldıracak. Benim. From Italia! Tony Ferguson! Haram Çavoryo Marti Perdire! Di Maria.
Bir şey diyeceğim. Kızın bir yayında osturarak şey ban yemiş ya.
Ha, o ban yememiş, partnerliği gitmiş.
Bak. Bak işte bir de dedikodu.
Full karateciymiş.
Hadi giriyorsun giriyorsun.
Yiyen dudağımda bir şey kaldı.
Sö.
Lan ölümüne dövüşmeye giriyoruz, yaptığın hareketlere bak.
Geliyorum.
Dos Santos mu neydi o?
<laughs>
Los Angeles'ın öyle bir şey.
Yanlış hatırlamıyorum.
Bak bunu alın.
Oo. Hadi gel. Tak misali kafayı.
Ay.
Tak bir tane ananı sikeyim bayıldı. Yat yatır onu. Öldür onu. Öldür onu. Tak amına koyarım.
Tak.
Tak tak
Tak.
Ben nasıl kendimi savunacağım?
tak. Tak amına koyarım tak. Sağ üstteki bak R1 falan diyor. Kazandım lan Özden.
Oo, çok easy bir.
Aa, tak.
Oğlum biri botla mı oynuyor, bana mı öyle geldi ya?
Bir tane koydum, sersemledi. Özden'in bak kardeş dudağında bir şey kaldı. Benim çar Rıdvan Kevre'ye benziyor.
<laughs>
Hadi başladı. Oo, iki tane bikinli hanımefendi var, gördün mü onları?
Gördüm.
Ben o... Dur kamerayı değiştirme. Bak amına koyarım dedi. Yatırdı. Kaldırdı. Yüzüne yüzüne adeta.
Oğlum bu ne, Tolu yengeyi çağırmış, yenge oynamayı bilmiyor, dövüp duruyor ya.
Zık zık zık. Mike Tyson bir anda geri döndü. Lan bırak. Amına diken. Dur lan. Oo.
Kendini mi eğlendiriyor oğlum Tolu?
Lan o yüzden çok üstüme geliyor ha.
Siktir git, geber artık.
Lan serse. Dur dur.
Siktir git.
Dur.
<laughs>
Savunarak kazanabilecek miyim onu deniyorum şu an. Ha bak yamuldun, gördün mü? Bacaklar gitti. Amına koyarım. Amına koyarım dedi. Vurdu. Adeta geri dönüyor Rıdvan Kevre. Tak amına koyarım dedi, vurdu gelişine bir tane daha. Bir tane daha.
O manyak bu ya.
Adeta rakibi yaralıyor. Tak amına koy.
Aa, ne biçim şeyler.
Yanlışlıkla bırakın beni ipne.
Hadi onu öldür. Nasıl savunacağımı bilemiyorum.
Öldür onu. Oo sen benim kafayı kanatmışsın. Ayıp he.
Kanıtırım.
Oğlum aa yüzüm fena kanıyor ha. Göremiyorum beyler. Usta ne oldu bana usta? Lan dur bir dur. Aynı şeyi spamlama Özden. Ne manyak bir oyuncusu. Aynı şey sabahtan beri aynı şeyi yapıyor ya. Amına koyarım.
Aa, hadi artık öl ya, çok yoruldum.
Az siktir. Gel gel.
Ona ne oldu lan, hiçbir şey olmadı.
Amına koyarım. Tak Mike Tyson. R1'e basacağım bir de R1.
Dudağında bir şey.
O az kalsın. Ne oldu, ilk yarı bitti. Güzel adil bir dövüştü, tebrik ederim.
Oh.
Burada işte üstüne geldim, orada seni öldürürdüm aslında da acıdım biliyor musun?
Seni var ya yolda gör seni öldürürüm ben.
Oğlum çok iyiler lan.
Orospunun
Oo gördün mü?
Ananı sikeyim.
Az siktir fena giriyor ha Özden, yapma Johnny. Yapma Johnny. Amına koy derken.
Ne oldu?
Aa kazandım lan, öldün amına koyayım.
Ne oldu lan, niye nasıl?
Ben bir şu Çimaev'i alacağım ya. Bu dayının tipe bak amına koyayım. Gariban lan bu. Garibanın başka donu da yoktur ha. Yenge seni kırmak istemiyoruz ama yani.
Bak işte.
Baba ne kadar sevdin sen bu bizim
Kimin keyfine göre.
Hadi şimdi Tolunay'ın anasını.
Bak ayıp ha. Az siktir sert. Tak amına koyarım, yatırdı adeta. Khabib tokatlıyor amına koyuyor Khabib. Vurdu ona. Bak şimdi senin bacakları yoruldu, ben senin bacaklara çalışacağım, döveceğim seni mesela, anladın mı?
O zaman ben seni...
Taktik taktik oyunu bu kanka. Tak. Anladın mı Özlem?
Ben bacak dışında bir şey vurmak istiyorum ha.
Ha onlar işte, vur onu. Ananı sikeyim fena blok atıyor.
Oy.
Bak yine blok attı.
<laughs>
Tak ananı sik. Az siktir.
Usta, usta ananı sikim usta.
Az siktir.
Ananı sikeyim sana.
Vurma lan. Amına koydu. Yatırdı vuruyor. Ananı sikeyim. Ne yaptın lan?
Aa, ne oldu ne oldu ne oldu? Göte mi geldin?
Fena göte geldim kanka. Amına koyuyor. Yatırdı bir daha dövüyor. Bak onlara bak. Amına koyuyor. Yüzünü patlatana kadar adeta bütün tuşlar. Ananı sikeyim bir şey oldu.
Dudağında bir şey kalmadı.
Tamam. Fena bir aksiyon yaşadık ya Özden.
Ben ne yaptım hiç bilmiyorum ben.
Oy.
Aa sen gidiyorsun ha, gidicisin sen.
Git. Ah be abi.
Yatırdı bir de.
Ah be abi.
Aa pes etti senin çar.
Ya çocuklar ya.
Kanka diyor ya bir de.
Osman'ım nereye gidersin? <laughs> Bok gibi şaka, bir daha yapma sikerim ben.
<laughs> Uzmanım nereye gidiyorsun?
Sen Allah aşkına bir dokunma bir bakayım. Bir Allah aşkına bir dokunma bir bakayım. Allah'ını seviyorsan bir dokunma.
Yürü körüre giderim Asiye.
Kabibe bakacağım.
Annenin.
Ben şeke çeken diyorsun.
Girişleri izleyelim mi?
Sen izlemek istersin.
O tişörtle geliyor, sıçarım böyle işe ama. Abi baksana arkada tangalıya, tamam görmedim şimdi, bir daha çıplak değillerse ben gidiyorum. Oğlum seninki daha... Bu ne lan?
Kim ulan bu?
Bunlar bir de daha fiziksel olarak. Nerede tangalı amına koy? Yanda.
Evliler evliler. Oğlum çok iyiler ya.
Tak kafaya bir tane. Tak. Özden'i bir daha yamulttuk kank. Bu arada senin hanımefendi benimkine göre böyle daha çelimsiz duruyor ha. Ama nasıl aynı sikletler onu anlamadım. Neyse siktir et. <laughs> Ufak bir şaka yine.
Orospu
Yine vurdum ayağına. Özden yamuldu. Adeta yatırdım.
Bak vallahi var ya.
Yine
Tolu ama hiç söylemiyor ha. Tolu niye söylemiyor yengeye? Bak yenge hep ayağa vuruyor. Tolu da hep ayağı koruyor. Yenge oradan kaybediyor. Bak. Var söylemiyor bir de bak yengeye.
üstüne çıktı vurmaya başladı.
Ayıp lan sana.
Tak tak tak. Tak amına koyuyor tak.
Dur ya dur. Niye hiçbir şey olmadı?
Tolu haksızlık yapmış.
Az siktir ne oluyor lan? Tak tak benim hareketleri görüyor musun? Mike Tyson. Özden vurma garibana vurulur.
Tamam.
Az siktir. Allah ananı ne oluyor? Ananı sikeyim.
Oy.
Ne oluyor lan?
Hadi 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 güzelim.
Ne? Ne? Oğlum kafam çok acıdı lan. Tak amına koyayım. Vallahi bayıltır tak.
Bak yine gitti.
Bitti.
Bak yine
Neden
Vurma diye
gitti.
bitti ya?
yalvarıyorsun. Kanka ayağına sıçtım ama ayağını bloklaya bloklaya yani ben blok attıkça sen hala ayağa vurmaya devam ediyorsun.
Allah Allah.
Sen ben senin blok attığını anlamadım.
Bu şimdi mi söylenir acaba?
Senin ayağın böyle ıh yapıyor geri sekiyor ya, o blok işte.
Aa.
Ayaklar oje.
Bak yeni öğrendi yenge.
Bak gördün mü en son? Ne oldu?
Ama bana beni yendin.
Abi dize tekme atıyorsun kemiğin kırılıyor.
<laughs>
Can't be touched, can't be snacks, can't be moved, can't... Şarkıyı da durduramadım.
Arkadaşlar abi Mehmet diye bir arkadaşım vardı. Seni takip edince yakın zamanda tamirhanede götünü hava pompası geçmiş olsun Mehmet'e.
Özden Mehmet'e gerçekten üzüldü.
Tolu sen bir tek güzel.
<laughs>
Devam ki.
Many others and you're not that great, man.
Var mı şey?
Stop what you're saying, stop what you're making.
Yok.
Everybody.